Mi Band 6'ya Türkçe dil seçeneği geldi. Mi Band 6'yı orijinal yöntemle Türkçe yapabilmek için Mi Fit uygulamamızın güncel olması gerekiyor. Şayet uygulamamız güncel değilse şu anda olduğu gibi dil seçeneklerine geldiğimiz zaman Türkçeyi göremiyor olacağız. Türkçe yapabilmek için öncelikle Mi Fit uygulamamızı güncellememiz gerekiyor. Bunun için Play Store'a giderek öncelikle Mi Fit uygulamasını güncelliyoruz. Uygulamayı güncelledik. Hemen Mi Fit uygulamasının güncel versiyonunu bir kontrol edelim. Şu anda 5.1.0 sürümünü kurduk. Şayet Türkçe yapmak istiyorsak Mi Fit uygulamasının 5.1.0 veyahut da üzeri sürümünü telefonumuza öncelikle yüklememiz gerekiyor. Akabininde Mi Fit uygulamasını açıyoruz. Zaten uygulamayı açar açmaz bilekliğin yazılımını şu anda güncelliyor otomatik bir şekilde. Güncelleme işlemi gerçekleşti. Artık profilden bilekliği seçerek bileklik ayarlarına gittiğimiz zaman dil seçeneklerinden Türkçeyi artık görebiliyoruz. Ve Türkçeyi seçerek tamam dediğimiz zaman bilekliğin dilini Türkçe yapmış olduk. Ve gördüğünüz gibi artık Mi Band 6'yı Türkçe kullanabiliyoruz. Şayet Mi Fit'i güncellemenize rağmen Mi Band otomatik olarak güncellenmiyorsa biraz önce olduğu gibi hemen menüden aşağı gelerek güncellemeleri kontrol et deyip bu işlemin manuel olarak yapılmasını da sağlayabiliyoruz. Bu arada sadece global sürümler bu şekilde güncelleme ile Türkçe olabiliyor. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.